Üniversite okuyan bir öğrenciyim, kendimi davaya adamak istiyorum, ne yapmalıyım? Adayacaksın. Adamak istiyorsan gerçekten geleceksin, varım diyeceksin, her şeyimle varım diyeceksin, başlayacaksın bir ucundan. Ama kendimi adamak istiyorum diyenlerin birçoğu adamanın ne olduğunu bilmiyor. Kolay zannediyor. Kendini adamak çok zor bir iştir. Kendimi adayacağım deyip 3 gün sonra bırakanlar gördük biz. Yaşı 20-25 iken bunları düşünüyor ama 30'a falan yaklaştığı zaman evlilik, iş, güç falan düşünmeye başlayınca artık biraz daha dünyevi kaygıları çoğalıyor. Ondan sonra dayanamıyor. Kendini adayacak olan insan evvela adamanın ne olduğunu anlamalı. Kendini adayacak olan insan adadığı zaman geri dönmemesi için ona göre bir imana sahip olmalı. Evvela onun altyapısını hazırlamalı ki geri dönüş yapmasın.